Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 12 Eylül 2024 Perşembe, haftanın ortasındayız. Çarşamba önemli demiştim. Gerçekten önemli oldu ve açıklanan enflasyon verisi aslında beklentiler doğrultusunda gelmesine rağmen çekirdek enflasyonun biraz yüksek gelmesi altını bir dalgalı seyir oluşmasına kısa süreli de olsa gerçekleşti bu şekilde. Bugün ise Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Dolayısıyla öğleden sonra bu toplantı. Buna geçeceğim ama hemen konuya girdim. Bir başlığı da söyleyeyim. Altın yatırımcısını kazandırmaya devam edecek mi diye bir soruyla bu videoya başlıyorum. Haftanın ikinci videosu bu bildiğiniz gibi. Dolayısıyla bugün gündem yine Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz indirim beklentisi. İçeride ise özellikle Merkez Bankası'nın uyguladığı kontrollü dalgalı kur rejimi nedeniyle dövizde çok fazla bir hareketlilik yok. Borsa her gün yeni mağdurlar oluşturuyor. Borsada gerileme devam ediyor. Bu nereye kadar gider? Neden geriliyor? Bu soruların cevabı aranıyor tabii ki. Ama sorunun cevabı belli. Yabancı yatırımcı yok. Efendim, enflasyon muhasebesi nedeniyle bilançolarda beklenen kadar kar açıklanamadı. Bu nedenle bir miktar satışlar var. Tabii genelde kur korumalı mevduattan çözülen paraların Türk lirasına geçmesini sağlamak adına faiz hala yüksek seyrini koruyor. İşte Merkez Bankası ne zaman faiz indirecek soruları da gündeme geliyor. Ama bu şartlarda faiz indiriminin pek mümkün olmadığı da görülüyor. Çünkü enflasyonda yükseliş hala devam ediyor. Burada bir geri çekilme Eylül ayı enflasyonunda eğer yine Ağustos'taki gibi geri çekilme olursa o zaman belki enflasyonda düşüş trendi başlıyor. Merkez Bankası da faiz indirimlerine hazırlanabilir ama benim beklentim 2025'in ilk çeyreği itibariyle, belki ilk ayları itibariyle faiz indirimlerine başlayabilir ama bunun için de dediğim gibi enflasyondaki düşüş trendinin belirgin bir şekilde görülüyor olması lazım. Piyasalarda durgunluk özellikle reel sektörde sıkıntı veriyor. Tekstil başta olmak üzere çoğu işletmeler işte konkordato da ilan etmeye hazırlanıyor. Çoğu küçük işletmeler devren kiralık yazılarını vitrinlerinde görüyorsunuz. Kiralık işyerleri çoğalmaya başladı. Dolayısıyla likitte daraltılması, evet, enflasyonu muhakkak tabii düşürmek için yapılıyor ama bir taraftan da büyüme sağlanmaya çalışılıyor. Orta vadeli programda da büyüme rakamlarında sadece 0,5'lik bir iskonto yapıldı. Bu da buna rağmen piyasaların daha da daralacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla yatırımcı bir getiri arayışında. Bu getiride bir miktar altının dış piyasalarda önünün açık olması görüntüsü altında bir getiri sağlama imkanı sağlıyor. Diğer taraftan fonların biraz daha ön plana çıktığını görüyoruz. Özellikle hisse senedi, tahvil ve altından oluşan fonlar söz konusu. Bu dönemde fonlarda belirgin bir artış var. Yani hisse senedindeki bu hisse alıp takip etmekten ziyade ben fona geçeyim, en azından oradaki hareketlerden, oradaki kazançlardan kazanırım diye yatırımcının bir kazanç arayışı söz konusu. İşte bu noktada acaba altın yatırımcısını kazandırmaya devam edecek mi? Bu sorunun cevabını da vermek gerekiyor. Dediğim gibi bugün Avrupa Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var ve muhtemelen 25 baz puanlık bir faiz indirimi beklentisi var. Bu gerçekleştiği takdirde sonrasında basın toplantısında Başkan Lagarde'ın açıklamaları, Christine Lagarde'ın açıklamaları önemli olacak. Çünkü bundan sonraki toplantılarda faiz indirimleri devam edecek mi? Böyle bir beklenti de var. Çünkü özellikle Çin'deki durgunluğun veyahut da dezenflasyonun Avrupa'ya da yansıması beklentisi var. Çünkü Avrupa ham madde ve aramal alımlarını Çin'den sürdürdüğü için oradaki fiyat düşüşleri veya durgunluk Avrupa'ya biraz daha nefes aldırıyor. Böyle olunca da Avrupa'da resesyon endişesi biraz daha azalmış durumda. Ama faiz indirimi devam edebilir gibi görünüyor. Muhtemelen işte bu Christine Lagarde'ın açıklamaları bu yönde önemli olacak. Eğer faiz indirimlerine devam edecek olsa Euro'nun değerinde bir miktar geri çekilme bekleniyor. Şu anda 1.10-20'ler seviyesinde, 1.10-40 seviyesinde, buradan 1.09, 1.0850 seviyelerine gelme ihtimali de var Euro'nun. Bu noktada tabii Christine Lagarde'ın konuşması bugün öğleden sonra faiz kararı açıklandıktan sonra önemli olacak. Piyasalara bu yön verecek. Tabii faiz kararı, yani faiz indirilmesi bir taraftan da altının üzerindeki o faiz baskısını kaldıracağı için altın şimdi sabah saatlerinde bile dünkü o özellikle Amerika'dan açıklanan çekirdek enflasyonun beklentilerden bir miktar yüksek gelmesi, aslında enflasyon verileri beklentiler doğrultusunda geldi ama çekirdek enflasyon aylık bazda %0,2 beklenirken %0,3 gelmiş olması bir miktar tedirginlik yarattı. Yani hala güncel tüketimlerde fiyat artışları devam ediyor anlamına geliyor. Bu da tabii özellikle Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararı için önemli. Eğer yine çekirdek enflasyon da beklentiler doğrultusunda veya biraz düşük gelmiş olsaydı o zaman haftaya 18 Eylül'deki FED toplantısında belki 50 baz puanlık bir faiz indirim beklentisi oluşabilirdi. Bu altını daha da yukarı taşıyabilirdi.
Ama çekirdek enflasyonun yüksek gelmesi nedeniyle altın dün yaklaşık 2525-2523 dolarlardan bir anda 2500 dolarlara kadar geri çekildiğini gözledik. Akşam saatlerinde tekrar buradan toparlandı ve kapanışta da yine 2514 dolar ons seviyelerinden kapandı. Şimdilerde de 2520 dolar ons seviyelerinden işlem görüyor. 2525 önemli bir direnç görünüyor kısa vade için. Bugünkü bu toplantı sonrasında yapılacak açıklamalar faiz indirimlerinin devam edeceği anlamına gelirse Avrupa'dan, o takdirde önümüzdeki haftada FED toplantısında faiz indirim beklentisi 125 baz puanlık olarak artık gerçekleşti neredeyse. O zamana kadar altın bu 2525 dolar direncini geçmeyi zorlayabilir. Dolayısıyla altın dış piyasadaki bu görünümü içeride dolar TL ile tabii hesaplandığından buna da bir yansıması olacaktır. Dolayısıyla yine yarın açıklanacak Michigan Güven Endeksi Amerika için önemli. Biliyorsun işte Salı günü Kamala Harris ile Cumhuriyetçi aday Trump'ın bir düellosu vardı televizyonda. Burada Trump'ın biraz daha pasif kaldığını ve Kamala Harris'ın daha öne çıktığı beklentisi var. Bu da seçimi acaba işte önde kapatabilir mi, kazanabilir mi diye şimdi bunlar da fiyatlanmaya başladı. Dolayısıyla önümüzdeki işte Kasım, 5 Kasım'da yapılacak seçim, 7 Kasım'da yapılacak da FED toplantısı var. O zaman faiz indirimlerini sürdürecek mi FED? Bu da konuşulacak o döneme kadar. Dolayısıyla seçim anketleri de bir noktada yakından izlenmeye devam edecek gibi görünüyor. Bütün bunları ele aldığımızda altının en azından FED toplantısına kadar 2525 dolar ons seviyeleri geçilirse 2535-40 dolar ons seviyelerinde görebilir. Tabii bunları sadece faizle ilişkilendirdiğimiz bir fiyat skalası, bir de jeopolitik gerginlikleri de göz ardı etmemek gerekiyor. Bu arada dünyadaki enflasyonda da düşüş beklentisi söz konusu olabilir. Çünkü petrol fiyatında bir miktar gerilemeler var. Brent petrol işte 70 dolarlarda, Amerikan ham petrolü de 65 dolarlar seviyesinde böyle bir geri çekilme söz konusu. Bu devam edecek mi? Acaba 60 doları görür mü? Bu o zaman tabii enerji maliyetlerini düşüreceği için bu bir miktar enflasyonu da olumlu yansıyabilir dünyadaki. Bunlar da tabii fiyatlanmaya başlayacak veya devam edecek. Böyle dediğim zaman en azından önümüzdeki haftaya kadar altında yine bu güçlü görünüm devam edecek gibi görünüyor. Sonrasında jeopolitik gerginlikler ve Amerika'dan gelecek yeni ekonomik veriler, Avrupa Merkez Bankası'nın kaç defa faiz indireceği sene sonuna kadar, ayrıca Amerikan Merkez Bankası'nın da acaba sene sonuna kadar iki defa daha 25 baz puan mı yoksa Bir 50 baz puan indirip bunun tamamını 125 baz puana çıkarır mı? Yoksa 75 baz puanda kalır mı? Bunlar fiyatlanmaya başlayacak. Faiz indirimi devam ederse bu altın tabii ki faiz tarafında destekleyecek ama jeopolitik gerginlikler de zaten altını şu anda destekliyor. Benim kanaatim yine söylediğim gibi kademeli olarak 2550 geçilirse 2600, orası geçilirse 2700 sene sonuna kadar görülebilecek seviyeler. Altın dış piyasa fiyatındaki beklentilerimde bir değişiklik söz konusu değil ama zaman zaman küçük çaplı gerilemeler olabilir. Eyvah ben çok yüksekten aldım, işte düşmeye başladı falan gibi bir telaşa düşmeye gerek yok. Altın şu anda gerilemelerde oldukça güçlü destekleri test edebiliyor. 2440 güçlü bir destek seviyesi. Hani bütün gelişmeler olumlu olur da faiz indirimleri daha sınırlı olur veya jeopolitik gerginliklerde bir miktar düzelmeler bulursa bu altına bir miktar satış getirdiğinde 2440 dolar ons seviyeleri önemli olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla bunun üzerinde kaldığı sürede, hatta 2500 doların üzerinde kaldığı sürece onsun yönün yukarı olduğunu söylemek çok da yanlış olmayacak diye düşünüyorum. İç piyasada ise özellikle işte orta vadeli program hala tartışılıyor. Bir taraftan da döviz fiyatlarında sakin seyir devam ediyor. İç piyasada da 24 ayar altının gram fiyatı 2800 TL seviyelerinde olmaya devam ediyor. Ama altının onsu bugün veyahut da işte bu hafta veya önümüzdeki hafta FED toplantısına kadar bu tırmanışını sürdürürse o zaman içeride 24 ayar altının gram fiyatı da 2850-2900'e doğru böyle bir merdiven dayayabilir. Burada tabii yine ekonomik gelişmeler de önemli olacaktır. Ve borsadaki gerilemenin getirdiği dediğim gibi bir kar arayışı veyahut da getiri arayışı söz konusu. Bunun da bir miktar piyasaya yeni enstrümanlar tarafına dönme, bunu altın fonu da olabilir. Bu şekilde de yatırım yapanlar da olabilir. Bunlar içeride de altını bir miktar destekleyecek gelişmeler. Hani borsa yükseliyor olsaydı o zaman borsaya işte altın satıp borsaya geçenler olur muydu? Zaman zaman bu olabiliyor ama şu anda borsada da geri çekilmeler devam edecek gibi görünüyor. Özellikle hisse bazlı işlemler, bankalar, bankacılık hisseleriyle bir miktar yukarı çekmeye çalışılıyor ama sonrasında satıcı geliyor. Çünkü yabancı yatırımcı yok. İşte kredi derecelendirme kuruluşları bizim kredi notumuzu ve görünümümüzü pozitife çevirmelerine rağmen bunun daha önceden fiyatları yansımış olmasından dolayı ve bilançolarında dediğim gibi bir miktar beklentilerin aşağısında kalmasından dolayı şu anda hisse senedinde geri çekilme devam ediyor.
Muhtemelen 9400 puan seviyeleri Borsa İstanbul'da kırılırsa 9200 puan seviyelerinde test etmesi söz konusu olabilir. Burada 9700 önemliydi. Dün itibariyle bu seviyelerin aşağısına gelindi. 9500 önemliydi. Şimdi burası da bunun altına gelirse dediğim gibi o seviyeleri görebilir gibi, görülebilir gibi görünüyor. Yükselişlerde de 10.000 puan seviyesi önemli bir direnç haline geldi. Sene sonu beklentileri de 11.500'dü daha önce. Hala o beklenti devam ediyor. Dolayısıyla borsa tarafında da görünüm bu şekilde. Dövizde de 34 TL seviyeleri dolar için direnç seviyesi gibi görünüyor. 34 TL'yi şu anda aşamamış durumda. Aşsa da çok küçük bir miktar. Merkez Bankası müsaade ettiği oranda yükselişini sürdürecek gibi görünüyor. Ama sene sonu beklentisi orta vadeli programda 37 lira, bazılarına göre 40 lira, 42 lira gibi sene sonu beklentileri olanlar var dolar TL'de. 50 lira da olabilir deniliyor. Ama şimdi oralardan enflasyonda düşüş önümüzdeki dönemde devam ederse bu beklentiler biraz daha iskonto edilebilir. Ama her halükarda 40-42 lira seviyelerinden kapanacağı için altının da kademeli olarak 3000, 3250, 3500, belki 3750 şu anda biraz iskonto edebiliriz. Çünkü dövizde bugünkü görünüm itibariyle fazla bir yükseliş olmazsa çarpan etkisi orayı daha fazla yukarı çekemeyebilir. Böyle bir görünüm var ama her halükarda özetleyecek olursam altın yatırımcısını kazandırmaya devam edecek. Pazartesi günkü videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın.